Tanımıyorum ama AK Parti'den başkasına oy vermem.
Ya ben zaten oy vermek istemiyorum. Verme yani kimseye verme, oy vermek şey yapmıyorum, düşünmüyorum. Çünkü herkes yalan konuşuyor. Hiç doğru konuşan yok.
Kısmen tanıyoruz yani. Şu andakini pek tanımıyoruz. yirmi üç seneden beri niye yapmamışlar? Niye yapmadılar yani? Hangisi olursa olsun. İster C H P'nin olsun, ister yani C H P, C H P'li değilim, ben M H P'liyim ama yani AK Parti yaptı mı? Şimdi diyorlar ki yapacağız diyorlar. Daha güzel yapacağız diyorlar. İnanmıyorum yani. Bunlara inanç kalmadı yani.
Büyük başkan adayını tanıyorum.
Ne düş-
Ona vereceğim.
Evet. Hakkında benim e, buranın evladı var. Mustafa Yeşilyurt, ona vereceğim ben.
Biraz tanıyorum.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Vallahi ben C H P'nin adayını destekleyeceğim.
Aynısı, ben AK Partiliyim. Hiç bana o sorularda ben durmak yok, yola devam.
Vallahi AK Parti'de kim çıkarsa odur. Odun da çıksa fark etmiyor.
Yok, biz şeye vereceğiz işte, AK Parti'nin adayına vereceğiz.
Her şey güzel olacak inşallah. AK Parti'den başkasını düşünmüyoruz zaten.
En iyi gelen bu Cevat Öncü diye birisi var. C H P. Onu çok iyi diyorlar, öyle duyuyorum. Ve hayırlısı diyorum Allah'tan inşallah.
Ya ben ne düşünüyorum? Ben reisçiyim. Ben bakkalmış, enflasyonmuş, bilmem neymiş, cebime giren paraymış onu düşünmem. Ben sırtlandıran timsahların etrafımızda pusu kurduğu yerde ben ülkemin güvenliğini düşünüyorum.
Cevat Öncü'yü düşünüyoruz.
Büyükşehir yeni, yeni şeyini tanımıyorum.
Adayları tanımıyorum.
Tanımıyorum. Atatürk mümkün değil. Ha, Çarşambalı Halit Doğan.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Ona vereceğiz.
Bunların hakkında ne düşünecek? Bunlar Tayyip'in şeyleri. Tayyip şu memleketi bir daha daha yani ilerletti. Atatürk Cumhuriyet uğurları, Atatürk iki.
En donanımlısı, en bilgilisi bana göre, ben de belediye başkanlığı yaptım yirmi yıl, Cevat Öncü.
Vallahi Samsun'un e, evladı olarak Halit Doğan'ı düşünüyorum ben şahsen olarak. Hani bir ona şans vermek istiyorum. Çünkü Mustafa Demir Trabzonlu olduğu için kendisi. Yani bir Trabzonlu kendisi gelip de Karadeniz'de Samsun'u şey yapmaz yani. Ee, Trabzon'dan öne çıkarmak istemez. O yüzden dolayı da beş yıldan beri görüyorsunuz hiçbir şey yapmadı yani. Akıllı sistem dediler trafikte. Allah bullak gittiler yani, başka bir şey değil.
Cevat Öncü'yü biliyorum sadece.
Ne düşünüyorsunuz hakkında?
Bence gayet başarılı. Yani insanlar da e, çok ilgi gösteriyorlar. Kazanacağını düşünüyorum.
Vallahi ön plana Halit Doğan'ı çıkarıyorum. Kendi görüşüm o.
Halit Doğan'ı tanıyorum. Onu destekliyorum. Çok fazla bilgim yok.
Dediği gibi arkadaşım da AK Parti'nin adaylarının e, belediyecilik anlayışını gördük.
E, sınıfta kaldılar. İyi Parti'nin adayı ithal bir aday. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Samsunlu. Samsun'a hizmet etmiş. Akçeli işlerde hiçbir işi olmamış. Eski İnşaat Mühendisleri Odası Başkanımız Cevat Öncü'ye oy vermeyi düşünüyorum.
Serhat Türkel, Cevat Öncü.
Peki.
Bence bayanı istiyoruz İYİ Parti'den. Neydi ismi aklıma gelmiyor. Silay Hanım. Yani
Şahsı tanıyorum. Herkes kendisine çalışacak, bize değil yani. Olumlu bir şey görmedim yani.
İsmini duydum, çalışkan bir adammış. Daha önce de Çarşamba'da görev yapmış. Çalışkan bir adammış. Sayın Başkanımız aldı buraya getirdi.
<laughs> Daha karar vermedim. Ama C H P'ye oy vereceğim.
İşte onları bu süzgeçten geçireceğiz. Onun için aldık. Gerçi e, bayağı bir tortusu kabası olanlar var. Ayırmakta zorluk çekmeyeceğiz ama inceleyip sık dokuma zamanı. Süzgeç burada. Süzgeçler bu iş için. Altın madeni için de bunları kullanıyorlar belki ama şimdi biz vatandaşın iradesinin bu seçimde nihayet hakkı ve hakikati, doğruyu, aklı, ahlakı, vicdanıyla tercihe dönmesini ümit ediyoruz.
Cevat Öncü'yle Halit Doğan çekişir. Ama kimin kazanacağını bilemem.
Evet, Halit Doğan'ı tanıyorum. Bir de öbürünün adı neydi? Öncü var. Öncü. Cevat Öncü, onu da tanıyorum. Diğerlerinde vallahi onlar hakkında hakkımızda hayırlısı hangisi ise onu dileyelim diyoruz. Gönlümüz birinden yana, durmak yok, yola devam diyeceğiz herhalde.
Yani vallahi çok bir şey yapabildiklerini düşünmüyorum açıkçası <laughs> şu an için olanların. İnşallah değişir, her şey çok daha güzel olur diye temenni ediyoruz. Elimizden geleni yapacağız yani. Bizlerin oyları ne kadar geçerli olacak, ben de görevliyim zaten.
Tanıyorum abla. Öncü, donanımlı adam. Başka biri olmaz.